Oy.
İçinizden geçeceğim.
<laughs> Survivor'a mı katılıyorsun? Pezevenk.
Terlemeye başladım lan, burası çalışıyor ya. Nerede? Try hard mod dedim.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydim.
Şu anki silahıma inanamayacaksın. Oyun beni sevmiyor.
Arbalet mi?
Allah belanı versin oyun.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak mutfağı psikodelik bir challenge'da karşınızdayım ve yanımda gene bir o kadar psikodelik.
Selamlar. Selam dedim ya.
Her neyse arkadaşlar, yanımda da çok manyak, eğlenceli ve bu videoya, bu içeriğe uyabilecek iki tane dev YouTuber var abi.
Helal.
Tugaycı ve yanında da Vural Üzül. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar biz burada niye toplandık?
12 seconds later.
Tamam.
5 minutes later.
Tamam. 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 Oha artık, oha.
Pardon.
Her neyse arkadaşlar, yeni gelen kütüphane modunda ne yapabilirik diye düşündük ve aklımıza çok süper bir fikir geldi abi.
Yalnız çok kötü bir geldim.
İki YouTuber'a ne kadar dayanabilirsin diye bir challenge yapıyoruz. Herkes sırayla tek başına olacak, karşında iki kişi olacak abi. Ben şu an tek başımayım, şu an karşımda Tugay'la Vural var. Ben bu modda bu iki kişiye kadar kaç dakika dayanabileceğim, 10 dakikalık bir süre var ve 18. olan kazanabiliyor zaten. Ondan sonra Tugay olacak tek başına, ondan sonra da Vural olacak tek başına ve aramızda en fazla kim yetenekli artık bu artık ortaya çıksın. Kim artık bu YouTube'da en iyi, kim artık bu YouTube'un kingi.
Ya hadi gir artık ya. Of uzattın ha.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktif etmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
1 milyon aboneye çok az kaldı, abone olun.
Sağ ol.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Kanka saklanıyor.
Sen yine apık sapık yerlerdesin değil mi?
Barış abi Allah aşkına çık. Aa, aa,
Hop, kaç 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 kaç. Lan! Tamam.
Hadi bakayım Allah'a.
Tamam.
Bak bak bak, yine saklandı, yine saklanıyor.
Kaçmam lazım. Hadi hadi hadi.
Merak etme.
Aa! Aa!
Göremiyorum.
Ah be, ah be, ah.
Tamam tamam, süpersin.
Daha çok dakikam var. Daha çok da arkadaşlar çok sakin bir oyun olarak ve kazanacağım yani. Bu rakiplerimi, sen bir çık oyundan.
Lan bu ne?
Sen bir çık oyundan.
Kanka burada bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Lan Tugay ne arıyorsun burada? Ya Tugay ben saklanacağım.
Selamun aleyküm. Tut tut tut, ben başlıyorum.
Artık
Kanka
Gel bakalım.
onun leşini alırsın. Çok iyi dayanıyorum şu an.
Neredesin nerede?
Gerçekten çok iyi dayanıyorum. Köprüdeyim, hadi hadi.
Adres ver yanına.
Ortada buluşalım. Aa!
Selamun aleyküm. Lan Vural AFK kaldı, Vural ne yapıyor?
Aa!
Gel gel.
Neredeyim acaba? Neredeyim acaba? Acaba neredeyim acaba?
Acaba neredesin?
Barış abi öldüremediğimiz her dakikada kazanıyor.
Ah!
Bak Barrel almış benim de.
Tugay, en son seni öldürdüğüm yerdeyim kardeşim. Her kalp öldürür sevdiğini. Kimi bir bakışı ile, kimi bir vuruşu ile, kimi de bir öpücüğü ile. Gel öpeyim seni.
Nerede pusuyor?
Lan iki taraflı bastılar.
Selamun aleyküm.
Ama iki taraflı da basmayın. İki kişisiniz zaten kardeş ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Lan. Tugay yat aşağı.
Abi kaç canın var ya?
Full.
Kaç?
Pusuyor.
Saklanıyor.
Çok fena saklanıyor hem de. Tam bir saklambaç ustası.
Ananı.
Selamun aleyküm.
Helal.
Geldim geldim.
Canımı çok az bıraktı. M249'u var.
Yere yatmayı öğrenmişsin.
İşte bu.
Yere yatmayı öğrenmişsin.
İşte bu.
Helal olsun.
Nereye yattı ben görmedim ki.
Kanka buradaydı en son.
Kaçtım ki oradan çoktan.
Kesin tünele girdi bak. Kesin tünele girdi.
Ya oraya gelme, oraya gelme. Atma o, atma o.
Pusuyor.
Ya ay, bu Vural vereceğin ipine tüküreyim ya.
Vural, Vural, Vural çok güzel
Kanka en son şey yapmıştı.
Bütün takımı çökerttin Vural ya.
infolar veriyor. <laughs> Kazanabilirim belki de. Yoksa iki YouTuber'ı tokatlama keyfi mi?
İnanamıyorum bu arada şu anda. Kanka canını azalttım. Canını çok az.
Ya hayır, hayır.
Haydi bakayım Allah'a emanet ol.
Kanka full senin alman lazım. Ölme sen ölme.
Ya abi nasıl ölmeyeyim ki ya?
Oy!
Yanımda
Bir şey değil mi?
<laughs> Çok iyiyim.
Yanımda.
Onu alacağız he.
Arkadaşlar çok iyiyim.
Onu
Arkadaşlar halen daha kanalıma abone değilseniz 1 milyon az kaldı. Yani ben king'im zaten bu konuda.
Reklam dın dın.
Canı kaç, canı kaç.
Öl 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 artık. Benim canımdan be. Sana ne?
Burada önümde.
Tamam geliyorum, ölme.
Ah tamam tamam, 3,5 dakika, 3,5 dakika.
Yo kanka ölmüyorum ama benim can.
Allah'ım ikisini birden alsam var ya, ikisini birden.
Ama ben vuracağım. Ölmüyor.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Raşla.
Gel gel gel, raşla raşla.
Düşürdüm. Helal helal.
Hadi ya.
Saklandı buraya. Bak burada burada burada. Kanka gelmen lazım sakın.
Yes, yes. Vural beni vur.
Beni vuracak. Beni vuracak.
Vural beni vur.
Kaç kaç. Hadi bakayım.
As.
Aha. Bana pompalı vurdu.
Bu ne, bu ne, bu silah ne? Yes, yes, tavayı aldım.
Oo şansı.
Ama vurduydum.
Tavayı aldım.
Seni buslam.
Gelsin.
Oynamayacağım ki ben 10 dakikayı tamamlasam da biliyorum. <laughs>
Ama terbiyesizlik bu.
Aynen aynen biliyorum.
Oy! Yes be! Ama Vuralcığım yenilgiyi kabul etmek de büyük bir erdemliktir. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Her zaman ne demek.
Tugay'ı alıyorum buraya.
Tamam.
Ben geliyorum o tarafa. Oyuncu değişikliği arkadaşlar. Dur bir saniye.
Tamam.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Atla yanıma Vuralcığım. Tugay'cığım tek başınasın. Neler düşünüyorsun? Kaç dakika dayanabilirsin?
İçinizden geçeceğim.
<laughs> Survivor'a mı katılıyorsun?
Oo.
Pezevenge bak.
Oo.
Bana bak. Halen daha birinci olma şansın var. Onu sonuncu yapabiliriz. Duydun mu? Aferin. Hadi gel.
Arkasında pusuyor. Saldırıyoruz.
Ben de vurdum. Canım biraz az ama.
Koştum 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 koştum.
Yes, tamam. Çok güzel. Çok iyi.
Oha, oradan nasıl vurabiliyorsun ya?
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Harika harika harika.
Alttan geliyor. Alttan da geliyor olabilir.
Alttan geliyor bence de alt. Aa, aa.
Aa, beni temizledi.
Bir canı var, bir canı var.
Lan!
Sadece bir mermi, sadece bir mermi.
Öl! Ben öldürdü zannettim.
Barış abi sadece
Ben...
Selamun aleyküm.
öldürmedim. Aa. Arkamda, evet.
Bırak lan adamı. Tamam, güzel güzel.
Tamam. Sol alttaymış, sadece pusuyor.
Oy Groza ne abi? Abi dur dur, beraber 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 beraber.
Tamam güzel.
Ay öldüydü ya.
Güzel.
Pusuyor.
Hadi ya.
Çok güzel.
Geliyorum.
Oynama oynama oynama. Öyle bir hareket yaptım ki.
Hadi ya. Nasıl ölmedi? Oha.
Vurdum bir canı bir. Sen de o.
Yat lan aşağı.
Hadi ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Ben 5'mişim zaten. Keşke ben alsaymışım. Ben de sana salıyordum.
Bu neyle sıkıyor lan?
Çok az canı var.
Hadi ya.
Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bende kaldı.
Can
Çok güzel.
Aga be.
doldurmam lazım.
Yandan da gelebilir. Yana bakıyorum. Burada.
Tamam çok güzel.
Süper süper süper.
İkimiz de eşit gidiyoruz.
Abi çocuğa nefes aldırmadık.
Gayet güzel. Güzel.
<laughs> Koştum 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 koştum.
Hadi ya.
Çok güzel. Sen orayı kapat, ben burayı kapatıyorum.
Oğlum kaç canı var lan?
Sen orayı kapat, ben burayı kapatıyorum.
Canım yok. Canım hiç. Arkaladım arkaladım onu.
Tamam çok güzel.
Hadi ya arkalandın.
Aa tekledi. Burada burada burada.
Ya bir tava attı Allah'tan, yemin ederim.
Yukarıda yukarıda. Yedirdim biraz.
Kaçtı kaçtı. Tünele kaçıyor galiba. Dur. Önünde.
Ayağına vurdum. Tamam güzel.
Aa vurdum ya.
Güzel.
Vurdum ölmedi ya.
Ayağına vurdum ben de.
Canım yok, canım yok, canım yok, canım.
Gel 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 gel.
Orada mı?
Yok değil.
Koşuyorum.
Değil değil değil.
Koşuyorum.
Nerede bu ya?
Neredesiniz ya?
Aa burada burada.
Kayboldu. Aa.
Vurdum biraz, vurdum biraz.
Tamam.
Biraz daha vurdum. Tamam çok güzel.
Tamam.
Hadi ya.
Çok güzel. Gel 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 gel. Aşağı indi.
En büyük sıçan benim. Çünkü bütün bölümün tecrübeleri edindi. Koşuyorum.
Vurdum biraz. Bir daha ayağına vurdum.
Ben de vurdum. Aa, aa,
Kapat.
Red team is about to win.
çok iyi oynadı.
Ya niye vuramadın?
Hadi bakayım.
Ayağını da vurdum ben adamı.
Hala shotgun'ımın olması çok kötü.
Aa öldürdüm.
Hadi ya.
Bekam'ıma gel, shotgun'ım var yine.
Vurdum biraz, vurdum biraz.
Çok güzelsin abi. Tamam.
Tamam çok güzel.
Tamam tamam.
Gel.
Adamları seçemedim.
Terlemeye başladım. Daha burası challenge. Aa.
Hop. Kes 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 kes.
Bir dakika.
Vur artık vur.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı. Ay! Adam Deagle ustası çıktı.
Hadi ya.
Aa doğdu, burada doğdu. Hayır.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Biraz zaman kaybettir abi.
Hadi bak.
Tamam tamam.
Ben uzak duruyorum. Çok fena koşuyor üstüme.
Tamam.
Hadi ya.
Çok güzel. Sana bırakacağım sana.
Alsaydın ya.
Ne yapayım, tava yiyecektin.
Yemeyecektim. Bir canı vardı onun.
Bekle. Aşağıda.
Attı attı. Atlamaya korkuyorum ya. Başa psikolojik travma yarattın bende demin.
Lan!
Yeme yeme sakın yeme.
Vuramadı vuramadı.
Hadi ya.
<laughs>
Altımda bu hayır, bilerek yapıyor ki atlayalım.
Vur şunu vur şunu. Vur şunu.
Vuruyorum. Bir dakika.
Vur artık.
Vuramıyorum.
Ah çok güzel.
Hadi ya.
Tamam tamam, koş koş. Barış abi saniyeye bak.
Çok riskli bir hareket yaptım.
Saniyeye bak. Biz onu rushlamamız lazım.
Hadi.
Beklemeyelim, rushlayalım. Evet evet, rushlayalım.
Aa burada gördüm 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 aşağıda.
Geliyorum.
Enemies ahead.
Gel.
Bir dakika, benim vurmam lazım. 20 saniye.
Bak burada.
Nerede o?
İki tane vurdum. Bana geliyor bana geliyor arkamda.
Yakalayamıyorum. Görmüyorum. Ha, gördüm gördüm gördüm. Tamam.
Çok güzel. Hadi hadi hadi
Bende de tava var.
Hadi bakayım.
hadi. Burada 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 burada.
Nerede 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 nerede? 9.
Gelmiyorum. Gelmeyeceğim.
Beraber mi bitecek, ne olacak? 3.
Ya.
Beleşko.
10 dakika dayandı Tugay.
Ha bize de victory dedi.
10 dakika dayandı Tugay ve tavayla bitirdi. Tavada bitirdi. Oyunu kazanmadı ama tavada kaldı. Evet.
Aynen.
Yani tavayı geçemedi.
Evet. Yani senin ya tavayı alıp beni kesmen lazım ya da tavada kalman lazım.
Ya.
Aynen.
Ama biz seni oynatır mıyız sence? Tugay da gördüğünüz gibi 10 dakika dayandı. Tava 17'de kaldı. Vural, neler düşünüyorsun bu konu hakkında?
Benim içimden geçecekler. Benim içimden geç.
Vallahi abi şimdi gitti yani.
Benim yemin ederim ben bittim ya. Ben nane yedim anasını satayım.
Ben
Dostlar çünkü bütün acemilik atıldı. Ben kaldım şimdi. Adamlar tamamen içeri şu anda alıştılar.
söyleseydin ilk seni başlatırdık. Allah Allah. Tatava yapma, oyna hadi.
Tamam.
Ellerini çekip ben efendim canım.
Tugay. Bak yan yana oynayıp ikimizin de iyi mükemmel. Biz seninle beraber olunca bütün kimse duramıyor önümüze. Gel.
Abi istersen hani sen kendini yorma, base'te dur ya.
He.
Otur valla çayını iç,
Kesin yaşanmış.
Tamam, okey.
kahveni.
Öyle yapalım.
Kesin bak şu an yaşanıyor bu.
Tünelde çıktı oradan.
The blue team has
Çok güzel.
Selamun aleyküm.
scored for the
Basitti. Güzel.
Selamun aleyküm. Gördüm aşağıda.
Ah! Duvar arkası.
Hadi bakayım. Tugay hadi
Çok güzel.
Hadi bakayım.
nasıl ya?
Hadi ya. Kaç canım var la Vural?
Oğlum ne var elinde?
Sana ne benim canımdan? Pardon böyle demem gerek.
<laughs>
Ah!
Hadi bakayım Barış abi.
Beraber oynayalım, beraber oynayalım Tugay.
Gel.
Yallah lobi.
Nerede abi? Bir dakika nerede?
Yallah lobi.
Yanına geliyorum. Aşağıda oynuyordu. Duvar arkası. Aha gördüm.
Hayır.
Gel gel gel.
Orada kaç. Oo! Aa döndü.
Try hard mod dedim.
Gel abi.
Kebabuş.
Ama adamın elindeki silah şu an aşırı ağır. Yat aşağı. Kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan.
Ya canı yok, canı yok.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Biz buna rushlamasak da sen kazanıyorsun Tugay.
Evet.
Rushlamayalım buna. Bu bizi kesmeye çalışsın.
Ya ben vururum abi. Hiç problem yok.
Ya abi o. Bu ne ya?
Gel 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 buraya gel, buraya gel.
İnsansız.
Biz duvar arkası yapalım.
Nasıl ya?
He öyle yapalım.
Ya yemin ederim.
Evet evet, gel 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 gel.
Kayıp ya.
Biz duvar arkası yapalım.
Geldim geldim. Çekil çekil çekil.
Abi canı az. Abi o koruma kartı olayı çok sıkıntı ya.
Hadi ya. Uuu. Elinde AVM var. Elinde AVM var.
Hadi bakayım.
killing spree for the red team.
Vurdu. Ben modum düştü benim ya.
Bir dakika.
Vuramadım ya.
Bir dakika kardeşim. Barış abi kaçma kaçma. Kaçma. Ya
Tamam güzel.
Tamam.
elimdeki silah oyun.
Abi Win 94 almış bunu sabaha kadar vururuz artık gel.
Ya işte bak size hiç denk gelmedi bu silah mesela.
Ama ne alakası var şimdi?
Ağzına
Yat bir.
Niye canım bize de geldi onlar ya.
sıçayım oyun, ağzına sıçayım, ağzının ortasına sıçayım.
Winchester bu kaska tek atıyor kafaya.
Gelmedi.
Winchester'dan kurtulmama yardımcı olun lütfen.
Winchester bu kaska tek atıyor.
Winchester o headshot vurulmuyor işte öyle deyince. Bak iki tane vurdum
E nasıl
Half of the match is
Tugay'a body.
vurmuyoruz abicim?
over,
Kafaya
İki tane body vurdum
and the red
vuracaksın.
ölmedi.
Kafaya vuracaksın.
team is in the lead.
Hadi bakayım.
Oo, aynen böyle.
Tamam.
Neye geçti?
Böyle işte, böyle işte.
Şimdi de daha kötü anasını satayım. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Revlo olur. İnşallah Revlo olur.
Bekle abi, bekle abi.
Tamam, hallediyorum.
Pus pus Barış abi daha çok pus. Daha çok pus, daha çok.
Sıkıntı yok.
Adamlar iki kişiyken saldırmıyor dostlar. Baba iki kişiler ve saldırmıyorlar. Ben yemin ederim diyecek lafım yok.
Çıkartmıyorsun kafanı. Kafanı çıkartmıyorsun. Pompalısı var.
Helal. Tugay var ya gerçek bir savaşçı ya.
Ya oğlum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Aa! Double mı çekti orada?
Vallahi bir anda çekti abi, göremedim.
Şu anki silahım daha da kötü. Şu anki silahıma inanamayacaksın. Oyun beni sevmiyor.
Arbalet mi?
Tabanca ya, tabanca.
Neredesin? Tamam rushlıyoruz oğlum, gel.
Ama ne tabanca? Bekle.
Revlo. Kesin Revlo. Aa Revlo. Aa Mesut Komiser.
Aa, alabilirdim.
Mesut Komiser. Canım full. Canım full.
Abi ben vurayım, ben vurayım, ben vurayım, ben vurayım.
Tamam tamam okey.
Canım full değil bu arada. Oyun ben senin al. Allah belanı versin oyun. Bir dakika burayı kes Alihan, partnerlik elden git.
Kardeşim hadi ya.
Bir dakika.
Hadi ama.
Nerede o? Nerede o? Nerede o abi?
Aha karşıda.
Pusmayın abi, rushlayın bana. Ya lanet
Yanlışlıkla
Abi ben vurayım,
olsun.
aldım.
sal bana, ben vurayım.
Yanlışlıkla aldım. Canını azaltayım dedim.
Tamam.
Tekli tabancam var ya, lanet olsun.
Bütün gün döversin var ya.
Kanka asla dayanamam ki.
Bütün gün döversin bunu.
Asla.
Ama ben o...
Lan orada doğdun ay. Önüne atladım, önüne atladım.
Aa, beni öldürtme.
Beni de öldürdü.
Allah belanı versin oyun. Arbelet verdi. <laughs> Nasıl
<laughs>
Lan.
ya? Lan tamam kanka, bütün kötülükler niye beni buluyor?
Arbaletle.
Body vurdum.
Tamam çok güzel.
Oha.
Çok güzel.
Aa, şimdi
Body vurdum.
Bekle, sana açacak.
bende de var 1094. Bende de var 1094.
Ben bakıyorum burada. Ben sana canını azaltacağım sana gereken. Sen sakın çıkma.
Tamam, tamam, okey.
Oraya kanka çıksana oradan bir.
Al kanka.
Oğlum 2 saat söylendin, tek attı Winchester'lı adam.
Ne? Ne?
Vurdu bir tane kıçından.
Yapma yapma yapma.
Tamam kaç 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 kaç.
Tamam gitti. Bekle abi, bekle abi.
Ya oyun Allah ya, yemin ederim oyuna böyle nefret ediyorum ben bu oyundan.
Hadi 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 halledersin.
Ağzına sıçtığım oyunu.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. <laughs>
Ben yemin ederim zorlu challenge'ın içinde challenge çektiriyor bana oyun Barış abi. Doğruyu söyle. Sen şu anda biliyorsun benim çok haklı olduğumu.
Vur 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 vur. Vur artık.
Killing spree
Yes.
Vurdum vurdum vurdum.
for the blue team!
Size yazıklar olsun.
Bekle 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 bekle.
Geldi, vuracak beni, vuracak beni. Hayır vurmasın. Vurdu vurdu.
Aa bacı vurdu. Ya Barış.
Vurdum vurdum vurdum. Bende de arbelet var. Bak şimdi arbelette nasıl vuruyorum, izle.
Hadi.
Bekle.
Evet iki kişi vurursun tabi.
Gel bakayım. Abi ne
İşte bu.
Ben salaklık yaptım.
yaptın ya?
Nerede o?
Kaç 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 kaç.
Tugay. Tugay.
Hayır ya.
İşte bu. İşte bu.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ben birinciyim. Barış abi doğru söyle.
Hayır.
Ben daha önce bitirdim.
Hayır. Hayır. Ne alakası var?
Tam saniyesine baksın Alihan.
Ne alakası var?
Kaç dakika dayandın ama?
Kaç dakika dayandım? Çok güzel.
Kaç dakika?
1 dakika 25 saniye bende.
Dostlar bir dakika. Şu anda izleyicilerden bir şey isteyeceğim. Benim kadar dandik silahla kapışan olmadı abi.
Ne alakası var oğlum?
Oldu mu?
Ben hiç elimi ısıtmadan girdim oynadım.
Olmadı.
Ona bakarsan.
Abi bir dakika, ben bir şey söyleyebilir miyim burada? PUBG'ye biz para vermedik ki, onlar verdi bize silah. Biz ne yapalım?
Evet abi, bizlik iş.
Bizim suçumuz değil.
Çok mutluyum şu anda.
Kardeşlerim, sakin olun. Sonuç olarak birinci olan benim. Ve senle birincili onu ben...
Barış abi neden birinci sensin? Bunu açıkla.
Kanal sahibi o çünkü. <laughs>
Benim der gibi anasını.
Şöyle bir şey var. 1 dakika 25 saniyede sen kala bitirdin. Ama bende kaç dakikaydı onu hatırlamıyorum. Videoyu durdurup bakmam lazım.
Tamam o zaman ben kazandım diyemezsin şu anda.
Tamam, durdurup bakıp geri geliyorum o zaman 2 saniye.
Tamam dur bak gel bana.
Tamam, hemen. Kaydı tekrardan geri açtım ve ben kendi kaydımdan bakıp şu an VAR'a gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika, sesi kapattım ben burada.
Bize gerek var mı? Yok.
Benim yani videodan gelen sesi kapattım.
Tamam.
Tamam.
Oy! Seviniyor muydun sen? Ekran paylaşımı geliyor sana. Ekran paylaşımı.
Benim acemiliğim yani.
Ne yazıyor yukarıda?
Ne yazıyor?
1.49 değil mi?
Benim kaç?
1.25. Ama ben daha çok dayandım anasını satayım.
Evet Tugay, o zaman Tugay kazandı abi bu arada.
Hayır ama ben tavaya geldim ve kazandım. Oyunu kazandım ben. Tugay o dakikaya kadar dayandı ama ben tavayla kill aldım.
Ama Tugay hayatta kalarak şey yaptı.
Ben de hızlı bitirdim işte.
Ha tamam sen de bu var ya hepimiz birinciyiz.
Evet, ben hızlı bitirdim.
<laughs> Güzel videoydu abi.
Tamam. Gel lobiye, gel lobiye. Ben birincilik bu kadar çok güzel sevindim. Birincilik senin olsun lan. Al birincilik
Öyle mi?
Senin olsun kardeşim.
senin. Al birincilik senin.
Helali hoş olsun hem de.
Bekle, kupa veriyorum ben.
Tamam. Uzat oradan bir tane.
Kupa veriyorum ben. Onun da kupasını böyle gösteriyorum burada arkadaşlar.
Tamam.
Burada.
Ben görmüyorum.
Ben görürsün. Bu kupayı da sana hediye ediyorum.
Tamam.
Tamam mı? Burada.
Teşekkür ederim.
Al artık güle güle bunun üzerine şey yaparsın, koyarsın bir yere. Tebrik ediyorum Vuralcığım.
Öyle demeseydiniz.
Düşüncelerin nedir bu konu hakkında? Hemen.
Düşüncelerim müthiş. Gerçekten kendimin çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Yok yok, ondan değil.
Aynı zamanda... Ne?
Kupa hakkındaki düşünce.
Kupa hakkındaki düşünceleri.
Ha, kupa hakkında mı? Kupa için de çok sevindim. Barış abiye bu güzel şey için teşekkür ederim. Tugay kanka sen ne veriyorsun?
Arkandakini verdi ya.
Ha ben ne vereyim? Sana ne vereyim? Bir dakika.
Bana bir tane ödül.
Çakmak. Bir çakmak.
Tamam.
Her neyse arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli bir video oldu. Zaten kendi aramızda öyle ufak bir tatlı bir rekabet
Evet.
Aynen, çok güzeldi.
yapalım istedik.
Birinci olayları falan dostlar şey işte yani.
Ya işte o da video content'i, içerik üreticisi, içerik olsun abi.
Video çok eğlenceliydi.
Burada iki tarafında da gördüğünüz bu yakışıklıların kanallarını başta dediğim açıklama kısmına bırakacağım. Tugay'ın oyun kanalı var. Tugaycı, onun kanalını bırakıyorum. Vural'ın da zaten Vural Üzül kanalını bırakıyorum abi. Onların da kanalına abone olup onları destekleyebilirsiniz. Ve bu videoda hoşunuza gittiyse lütfen beğeniciklerinizi eksik etmeyin sakın.
Eyvallah abi.
Çok güzel video oldu çünkü çok eğlendik.
Hepinizi öpüyorum. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
Aynen. Arkadaşlar saat şu an 9.30 ve gecenin bilmem kaçından beri bu saate kadar video çekti.
Evet.
Bu adam like atmayı, kanala 1 milyon olacak adam. 1 milyon edin bu adam. Sizin için uğraşıyor. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar abi.
Sağlıcakla. Bay bay.